Avantajımıza nasıl çevirebiliriz biz olduğumuz her şeyi, olduğumuz her alanı, yapmaya çabaladığımız her şeyi? Sadece bu soru bile birçok alan yaratıyor. Bu durumu avantajıma nasıl çevirebilirim? Sıkıştım, kaldım mesela. İki çocuğum var, kafayı sıyırıyorum. Kocam oradan bağırıyor. O işte komşu yukarıda kavga ediyor. Okey, bu durumu avantajıma nasıl çevirebilirim? Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Burada doğru olan göremediğim ne var? O zaman benim DNA'm değişiyor. Benim bakış açılarım farklılaşıyor. Belki daha fazla sabır geliyor üzerime. Belki yeni bir fikir geliyor. Belki işte kahvemi alıp balkona çıkıyorum sadece 15 dakika. Ama bir şey yaratıyor soru. O alanda bir açılım veriyor. O yüzden sorular lütfen sizin en kolay kullanabileceğiniz ve anda size katkı olabilecek alanları yaratabilmeleri için gerçekten kayla alın ve sorular yaratın. Ve bu kış sadece onu bile sorabiliriz yani. Bu kış <laughs> pandeminin ötesine nasıl geçebiliriz? Bunun için hangi enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Soru olabiliriz. Gerçekten hepimiz bir şey yani seçimlerin çoğunluğu enerjiyi dağıtabiliyor. Eğer korku çalıştırmak, endişe çalıştırmaksa seçimimiz, o zaman onu yaratacağız yani. Bu kadar yaratıcıyız işte. Hatta şöyle bilgiler de vardı pandemi döneminde evinden hiç çıkmayan kişilerin korona olduğu konusunda iddialar vardı. Çünkü bazılarımız zihinsel alanlarımızda o kadar yüksek korku çalıştırıyoruz ki ya veya ölmekten korku geliştiriyoruz ki. Ama ona davet veriyorsun yani. Kapıyı açmışsın, buyurun ben buradayım yapıyorsun. Onun yerine gerçekten yaşamayı seçiyorsan, evet ben yaşamayı seçiyorum. Koronanın ötesine geçebilmem için neler mümkün diyorum.